AKP, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurumlarının içini boşaltmaya devam ediyor. Tek adam rejiminin yerele yansıması. Merkezi olarak yerleştirilen tek adam rejime illerde de kendisini AKP il başkanları aracılığıyla kurumların üzerinde görerek tek adam yönetiminin yerellerde bu şekilde uyguluyor. İlçe Milli Eğitim Müdürleri AKP il başkanının başkanlığında toplanıp eğitimle ilgili kararlar alacaksa İl Milli Eğitim Müdürü'nün görev ve sorumluluğu nedir? İlçe Milli Eğitim Müdürlerinin bir siyasi parti il başkanlığı çağrısıyla parti binasında yapılan toplantıya katılmaları suç değil midir? Ne kadar doğrudur? İlçe Milli Eğitim Müdürleri eğitim sorunlarını konuşmak için Antalya'daki her partinin çağrısına uyacaklar mıdır? Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı olarak ben de ilçe eğitim müdürlerini başta ÇEDES projesi olmak üzere öğrencilerinin beslenme sorunları, okullarda verilen eğitimin niteliği ve benzeri konularda görüşmek için il binamıza davet ediyorum.